Çatlaklar nedeniyle civardaki bazı evler boşaltılmıştı. Can kaybı ya da yaralanan yok. Demirören Haber Ajansı muhabiri Soner Hasırcıoğlu'ndan son bilgileri alacağız. Günaydın Soner. Çevredeki binalar için bir tehlike var mı sevgili kardeşim?
Mesut Yar, öncelikle günaydın. Öncelikle şunu söyleyeyim. İlk edindiğimiz bilgilere göre herhangi bir yaralanma ve can kaybı yaşanmadı. Kameraman arkadaşım şu anda gösterecek. Dün gece saatleriydi. Gece saat 1 sıralarında Esenler Kemer Mahallesi'nde bulunan yapımı devam eden bir inşaatın bulunduğu sokağın asfalt zemininde henüz bilinmeyen bir sebeple çatlaklar ve kaymalar meydana geldi. Vatandaşlar durumu polis ekiplerine, AFAD'a ve itfaiye ekiplerine bildirdiler. Olay yerine gelen polis ekipleri çok geniş güvenlik önlemi alarak sokağı her iki yönünü kapattı. İtfaiye ve AFAD ekipleri de sokakta ve incelemelerde bulundu. Polis ekiplerinin önlemiyle çevredeki binalar boşaltıldı. Vatandaşlar kimi kendi yakınlarına giderken kimi de belediyenin misafirlerine gitti. İlerleyen saatlerde olaydan 1-2 saat sonra aynı yerde inşaatın isnat duvarı ve sokak tamamen çöktü. Polis ekipleri zaten bir önlem almıştı. Bizlerle Demirören Haber Ajansı olarak hemen olay yerindeydik. Buraya geldiğimizde polisin önlemi zaten vardı. Vatandaşlar büyük bir korku içerisindeydi. Sahur vaktiydi. Polis ekipleri bölgedeki vatandaşları hemen buradan tahliye ettiler. Ve sokakta olay yerine çıkan tüm sokaklar kapatıldı. Çevik kuvvet ekipleri şu anda olay yerinde sokak girişlerinde önlemini almış durumda. Belediye ekiplerinin, AFAD ekiplerinin günün ilk ışıklarıyla birlikte inşaatın göçme meydana gelen sokakta ve inşaat alanında incelemelerde bulunacağını söyleyebiliriz. Şunu da ekleyelim. İGDAŞ ekipleri gece saatlerinde ilk olayın meydana geldiği anlarda gazı keserek önlem almıştı. Dolayısıyla bizler de şu anda buradayız. Polisin önlemi, belediye ekiplerinin çalışması bekleniyor. Polisin önlemi ve vatandaşın bekleyişi sürerken bizler de Demirören Haber Ajansı olarak olay yerinde takip ediyoruz.
Şimdi sevgili Soner, yani evlerini terk eden vatandaşlardan da bahsettin ama anladığım kadarıyla inşaat alanı bir hayli büyük bir inşaat alanı. Tepeden baktığımız zaman ne inşaat olduğu konusunda herhangi bir fikrim var mı? Aynı zamanda yani yetkililer olası diğer göçmeler ya da çökmeler için önlem aldılar mı? Yani oraya gelen mühendisler ya da yetkililer var mı?
Tabii şöyle, olayın ilk meydana geldiği saatlerde zaten belediye ekipleri olay yerindeydi. Çevrede önlem almışlardı. Çevredeki binada oturan vatandaşları tahliye etmişlerdi. Esenler Belediye Başkan Yardımcısı buraya gelerek vatandaşları misafirhanemizde ağırlayabileceğini söyledi. Kimi de misafirhanelere giderken kimi de yakınlarına gitti.
Tabii ki şu anda günlük ışıklarıyla inşaatın göçme meydana gelen inşaat alanında ekiplerin inceleme yapmasını bekliyoruz. İlk edindiğimiz bilgiye göre şu anda 4 bina boşaltıldı ve polis ekipleri geniş güvenlik önlemleri aldı. Bizler de burada bekliyoruz.
Peki Soner, çok teşekkür ediyorum. Gelişmelerle tekrar, Allah korusun tabii, yani kötü gelişmelerle değil, gelişmelerle tekrar birlikte olabiliriz. Çok teşekkürler verdiğin bilgiler için.